Güzel bir evin ya da orta düzey bir otomobilin sahibi olmak bile insanda farklı duygular uyandırır. Bir şeyin size ait olması gerçekten güzel bir şey. Peki bir ülkenin kralı, padişahı, prensi olduğunuzu düşünebiliyor musunuz? İtiraf edin, hepimiz mutlaka kral olmayı hayal etmişizdir. Sınırsız lüks hayatın olmasını kim istemez ki? Krallıklar, saraylar ve haremlerin eski devirde kaldığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Pek çok ülke halen krallık ile yönetilmektedir. Günümüz çağında hem kral olmak, lüks hayatın nedenle boyutta olduğunu tahmin bile ettiremez. Eski krallar, saraylar, hazine ve en iyi at arabalarına sahipken, şimdilerde bunun yerine lüks Lamborghini'ler, altın eşyalar, hatta uçaklar bile var. Gelin bu videoda dünyanın en zengin krallarının nasıl bir hayat sürdüğüne hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Brunei Sultanı Hassanal Bolkiah. İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth'ten sonra tahta en uzun süreyle oturan kişi unvanıyla dikkat çeken Brunei Sultanı aynı zamanda dünyanın en zengin liderleri arasında yer alıyor. Güneydoğu Asya'nın petrol ve doğalgaz kaynakları ile tanınan ülkesi Brunei Sultanı Hasan el Bolkiah, dünyanın en zengin devlet başkanları denildiğinde akla gelen ilk isimlerindendir. 1967 yılında veliaht ilan edilmiş, 1968'de ise taç giyme töreniyle tahta oturmuştur. Neticede yıllardır makamını koruyan lider parasına da para kattı. Dünyanın en zengin kraliyet üyeleri arasında olan Hasan el Bolkiah servetinin hakkını fazlasıyla veriyor. Yüzlerce değil, binlerce arabası olan lider, tutkulu bir otomobil koleksiyoneri deyimine tam anlamıyla uyuyor. Brunei Sultanı Hassanal Bolkiah, dünyanın kayıtlarındaki en büyük arabaların koleksiyonuna sahiptir. Sultanın tüm koleksiyonunun 4 milyar dolar değerinde olduğu tahmin edilmekte. Ayrıca Hassanal Bolkiah, dünyanın en büyük Rolls-Royce özel koleksiyonuna sahiptir. 1990'larda ailesinin tüm dünyada satılan Rolls-Royce'ların yarısını satın aldığı düşünülmektedir. Hassanal Bolkiah kendi düğün günü için çok özel bir şirkete bu arabanın tasarımını yaptırdı. Sultanın Rolls-Royce Silver limuzininde 24 ayar saf altın kaplama vardır. Böylece limuzin 14 milyon dolar değere ulaşmıştır. Şu an için dünyanın en pahalı limuzini Brunei Sultanı'na ait. Lüks tutkunluğu tabii ki de yerle sınırlı değil. Dünyanın en pahalı uçaklarından birine de sahip. Brunei Sultanı 747 tipi uçağı son olarak kişisel arzularına göre özelleştirilmiştir. Orijinal uçak yaklaşık 100 milyon dolar maliyetindedir. Fakat Sultan uçağın bazı bölümlerinde altın kullandığı için uçağın yapılışına 130 milyon dolar daha feda etti. Oturma odası, yatak odası ve banyonun tamamı altındır ve Lalukiye kristalinden dekore edilmiştir. Uçağın lavaboları bile sert altından yapılmıştır.
Tüm bunlar yetmediyse Brunei Sultanı'nın 2015 yılında oğlunu evlendirdiği ve pahalı düğünün günlerce konuşulduğunu hatırlatalım. 1788 odalı İstana Nurul İman Sarayı'nda yapılan düğünde gelin ile damat altından yapılmış bir tahta oturmuş, gelinin elindeki çiçek bile altından yapılmıştı. Ve doğal olarak tören dünyanın en maliyetli kraliyet düğünleri arasında yer aldı. Tahta çıkışının 50. yılını görkemli kutlamalarla taçlandırmak isteyen Hasan el-Bulkiye, 2000 kişiye verdiği ziyafetle gündeme oturdu. Avizelerden masalara, sandalyelerden yemek takımlarına varana kadar altın işlemelerle süslenmiş mekanda her konuğa bir garson özel olarak hizmet verdi. Hasan el-Bulkiye ile eşi tam bir ay sürecek kutlamalarla altın işlemeler ve değerli taşlarla bezeli kıyafetlerle katıldı. Altın kaplamalı araçlarıyla ayrıca dikkat çeken Brunei Sultanı kutlamalara yaklaşık 1800 odalı sarayından halka hitap ederek başladı. Brunei Sultanı Hasan el-Bolkiah'ın resmi konutu dünyadaki en büyük evdir. İstana Nurul İman ismi inanç ışığı sarayı anlamına gelir. Peki bu büyüklükteki bir evde neler olabilir? Saray 1788 oda, 257 banyo, 500 havuzu, 110 arabalık garaj, yemek salonu ve bir de 500 kişiyi ağırlayacak camiyi geniş alanında barındırıyor. Sultan resmi kayıtlara göre 3 kez evlenip boşanmış. Haremi ise gizli tutulduğu için kimse bilmiyor. Sultan Hassan Bolkiah petrol zengini, Brunei Sultanı olmanın dışında finans, din, savunma konularında da ülkedeki tek yetkili isim. Prens El-Velid bin Talal Al Saud, Suudi Arabistan. Velid bin Talal zenginliğinin şaşırtıcı seviyelere ulaşmasına yarayan akıllı yatırım stratejileri ile Warren Buffett ile kıyaslanıyor. Diğerlerine göre daha siyasi güce sahip olmasına rağmen dünyanın en büyük yatırımcılarından biri olarak kabul edilen prens, Kral Abdullah'ın amcasıdır. Prens, 20 suit ile bir konser salonu alan Airbus A1380 ve çok katlı sarayları ile oldukça lüks yaşam sürüyor. Suudi Prens Elvelid bin Talal, Yemen operasyonuna katılan Suudi pilotlara her biri ortalama 3 milyon Türk lirası olan Bentley marka süper lüks otomobil hediye etmesi ile gündeme gelmişti. Dolar milyoneri Suudi Prens El Velid bin Talal lükse olan düşkünlüğüyle tanındı. Dünyanın en büyük özel jetine sahip olan prens 480 milyon dolara Airbus özel siparişle 3 katlı bir uçak yaptırdı. İçinde 4 kişilik Türk hamamı bulunan jette bir de asansör bulunuyor. Uçakta son derece lüks, 5 adet özel suite, misafirler için first class konforunda 20 kişi kapasiteli bir de bölüm yer alıyor. Dinlenme, toplantı odalarının yanı sıra bir de konser salonu bulunan uçağın dünyada eşi benzeri yok. Suudi milyarder özel hayatıyla da hayli ilgi çeken biri. Kendisinden hayli genç olan eşi Prens Amira Talal güzelliğiyle ülkenin gözdesi. Ayrıca birbirinden güzel 3 karısı daha var. Al Velid bin Talal Vakfı'nın başkan yardımcılığını da yürüten 30 yaşındaki Amira, ülkesindeki kadınların erkekler ile eşit haklara sahip olması için büyük bir mücadele veriyor. Kral Bhumibol Adulyadej, Tayland.
2016 yılında hayatını kaybeden Tayland Kralı 70 yıldır ülkenin başındaydı. Dünyanın en uzun süredir hüküm süren kralı olan Adulyadej, krallığı boyunca inanılmaz bir servete sahip oldu. Servetinin çoğu gayrimenkullerden oluşur. Siam Çimento ve Siam Ticari Banka gibi şirketler yatırımlarının başında geliyor. Serveti tam olarak bilinmiyor ancak İngiltere'nin kraliyet ailesinden 10 kat fazla. Yani yılda yaklaşık 500 milyon dolar harcadığı tahmin edilmekteydi. Şeyh Halife bin Zayed El Nahyan, Abu Dhabi. Şeyh Halife bin Zayed El Nahyan tahmini 15 milyar dolarlık kişisel bir servete hükmediyor. Al Nahyan ailesinin toplamda 150 milyar dolar servete sahip olduğu da biliniyor. Nahyan şu anda Abu Dhabi Emiri ve Birleşik Arap Emirlikleri Başkanlığı'nı yapmaktadır. Resmi olarak 2004 yılından bu yana başkanlık yapıyor. Babasının sağlık durumu kötü olduğu için 1990'lardan beri Veliaht Prens sıfatıyla başkanlık yapıyordu. Abu Dhabi Yatırım Otoritesi tahmini 773 milyar dolar varlığı ile dünyanın en büyük ikinci servet fonudur. Dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa'da Şeyh'ten sonra isimlendirilmiştir. Prens Azim, Brunei. Playboy Prens olarak bilinen Prens Hacı Abdülazim, Brunei tahtında 3. sırada yer alıyor. Prens Azim, Mariah Carey, Sophia Loren ve Janet Jackson gibi büyük isimleri içeren 2009'daki yılın partisinde boy gösterdi. Prens medya sever varlığına ek olarak Azim, Umut Sesler ve Bir Dilek Tut gibi hayır faaliyetlerini destekleyen bir hayırseverdir. Sultan Kabus bin El Said. Sultan Kabus bin Said El Said, son dönemlerde kadınlara seçme seçilme ve ofis gibi işlerde çalışma hakkı vermesiyle gündeme geldi. Umman'daki hükümdarlık mutlak güç olarak yer almaktadır. Sultan, İran ve Amerika Birleşik Devletleri arasında oldukça başarılı bir siyaset güdüyor. Hatta devlete Arap İlişkileri Ulusal Konseyi tarafından barış ödülü verilmiştir. Sultan darbe ile babasını devirdiğinden beri tahtta oturuyor. Hükümdarlığı döneminde yüksek okullar için uluslararası ilişkiler kurdu. Karayollarını genişletti ve ülkesinde sağlık ve eğitim için petrol gelirinin önemli bir bölümünü harcadı. Muhammed Bin Salman her gün büyüyor. Suudi tahtının arkasındaki gerçek güç olarak bilinen 32 yaşındaki Veliaht Prens Muhammed Bin Salman 1985 yılında Suudi Arabistan'da dünyaya geldi. Babası tahta çıktığından beri Suudi Prensi Muhammed Bin Selman istikrarlı bir şekilde hızla yükseldi. Artık babasının sadece bir adım gerisinde. Genç veliaht gitgide daha fazla güç ele geçirdi. Muhtemelen bütün rakipler kenara itildi. Aile ağacındaki konumu nedeniyle gücü eline aldı. Yeni atanan Veliaht Prens, babası kral olmadan önce de ona yakındı. 2009 yılında Prens Muhammed, o zamanlar Riyad'ın valisi olan babasının özel danışmanı oldu. Yine Prens Muhammed'in tırmanışı bu tür radikal değişikliklere alışık olmayan krallıkta emsalsiz.
Siyasi yolculuğundaki büyük sıçrama, Kral Nisan 2015'te kendisinin yerine gelecek olanı yeni jenerasyondan seçtiğinde oldu. Muhammed bin Naif Veliaht Prens olduğunda kralın üvey kardeşi Mükrim bin Abdülaziz kenara itildi. Kral Salman'ın oğlu da yardımcı veliaht prens olarak atandı.